Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün yeni bölümde tekrar birlikteyiz. Yanımda Emre abi var. Abi ne var ne yok, nasılsın?
İyi kardeşim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Benden de aynı işi devam. Okul, iş güç, çalışma devam yani. Geçen arkadaşlarla bir muhabbet çeviriyorduk abi.
Hı hı.
Dropshipping'in veya e-ticaretin yurt içi yurt dışı arasındaki farklar hakkında konuştuk. Şimdi ben de biliyorsun çok bilgili değilim bu konuda ama hani bildiğim kadarıyla bir tartışma içerisindeydik. Bir böyle nasıl diyeyim sana münakaşa.
Hı hı.
Sonra aklıma senin dediklerin geliyor ama bazen işte çocukların dediği şeyler de hani döviz riski, pardon döviz kazanması hani riske değer gibisinden bir mantıklı geldi bana.
Hı hı.
Geçen de bu bir anket yapmıştık Instagram'da. Bu arada Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin arkadaşlar. Instagram'da bir anket yapmıştık.
Hı hı.
Orada da bu konu çıkınca hani yurt içi ve yurt dışının farkı çıkınca dedik ki hani yine bu konuya değinelim. Demek ki bir yerlerde bir eksikler var. O zaman abi konu başlığımız şöyle söyleyeyim sana. Yurt içi ve yurt dışının farkları nelerdir? Kısaca böyle bahsedersen çok sevinirim.
Ya dediğim gibi ilk başta sizin şimdi o tartışma ortamındaki sizin aklınızı karıştıran şey dövizin yüksekliği.
Hı hı.
Yani paranın paranın gücü aslında.
Aynen öyle.
Yani ben daha bir yerden düşünüyorsun. 30 dolar kazansam işte kaç para ediyor? Bu 900 lira ediyor ya. Tek üründen diyor işte ya da iki üründen 1000 lira para. İyi para. Evet. Ama Spotify'da bunun biz sorunlarından çıkabilecek problemlerden bahsetmiştik. Ha bu şey demek değil. Eğer yakacak sermayen varsa bak şöyle ilk başta şöyle söyleyeyim. Boşa atacak sermayem, boşa atacak da değil aslında. Tecrübeye değecek sermayem varsa ve o tecrübeden sonra hala da sermayem kalacaksa yurt dışını ben de denerim. Yani o parayı ben yaktıktan sonra örnek veriyorum 500 dolar, 1000 dolar yaktım. Ondan sonra ben öğrendiklerimle tekrar dropshipping'e bu sefer ciddi ciddi başlayabiliyorsam yurt dışında öğren yurt dışında öğrendiğim tecrübelerle okey amenna.
Hı hı.
Ama senin sadece elinde 300-400 doların varsa bu bana göre mesela bir risk. Ha bu şeyden de kaynaklı olabilir. Şimdi ben pragmatist bir adamım. Sen biraz daha vizyonere doğru kayıksın. O yüzden bu ikimiz arasında farklılık da yaratabilir. Ben o riske girmem, sen girebilirsin, sen isteyebilirsin.
Tabii ki.
Paranın bitmesine göz alabilirsin. Hiç problem değil. Ama genel olarak aradaki yurt dışı yurt dışı farklarından bahsederken biraz pragmatist taraftan yorumlayacağım bunları. Sen de kendine göre mesela şeyini yapabilirsin bunun. Söyle bana ben bir vizyoner olarak kardeşim ben şöyle yapmayı tercih edebilirim.
Hı hı.
Şunu riski göze alabilirim diye. Mesela şimdi ilk gir gir arada lafı gir.
Ben arada lafa gireceğim.
Şimdi zaten ilk şey başlangıçta bütçe oluyor. Şimdi benim elimde 300 dolarım var.
Hı hı.
Toplamda TL cinsinden çevirdiklerim 300 dolarım var. Ben şunu göze alamıyorum. Hiç bilmiyorum dropshipping'i. Sisteme açıldım.
Ben 300 doları 3-4 üründe veya 5-6 üründe ya da 10 üründe de yakmayı ve ondan sonra paramın bitmesini göze alamıyorum. Ama ben bunu yurt içinde kullanırsam çok daha fazla üründe çok daha uzun vadede bir şeyler öğrenebilirim. Ama tamam, yurt dışı tecrübem olmaz. Ama en azından yurt dışında yaşayabileceğim problemlerin %90'ını yurt içinde yaşayabilirsin.
Hı hı.
Sadece ne yaşamazsın? Kargo problemlerini yaşamazsın. Kargo problemleri, gümrük problemleri oluyor yani. Bunları yaşamazsın. Ama ben o süreci yani daha uzun vadede daha uzun bir öğrenme eğrisine katabilirim. Bu benim için daha mantıklı.
Hı hı.
Mesela sen ne yapardın o durumda? Yani sen bunu bütün parayı yakar mıydın? Ya ben 3-4 üründe bütün şeyi yapayım. Öğreneyim yurt dışını diye.
Abi şimdi o paranın miktarına bağlı. Şimdi acaba gerçekten o yaktığım para benim hayatımı etkileyecek mi, anladın mı? Ben onu düşünüyorum önce. Daha sonra dedim hani
Bilemezsin ki. Hayır hayır, bunu bilemezsin ama. Nereden bileceksin?
bir, hayır bilemezsin de şimdi nakit akışını hesaplarsın abi. Gelirimi giderime bakarım. Ben bu parayı yaktığımda benim nakit akışım eğer böyle harcamalarım gelirlerimden fazla olursa derim ya abi bu işe girilmez.
Ama şöyle düşün. Şöyle düşün. Reklam vermeyi bilmiyorsun. Nasıl reklam vereceğini bilmiyorsun.
Hı hı.
Kaliteli reklam verdiğini mi vermediğini bilmiyorsun. Hedef kitlene ulaştın mı bilmiyorsun. Belki de ürünü tamamen tam nokta hedef kitlene tutturacaksın.
Hı hı.
Belki de hiç tutturamayacaksın.
Doğru doğru.
Şimdi bu tür durumlarda 3 ürün sonra belki de 4. üründe tam hedef kitleni bulacakken sağlıklı bir şekilde sen ürün tedariği hayır ürün tedariği edecek paran kalmadı senin.
Va- Vazgeçeceğiz.
Ya da gönderecek paran kalmadı.
Doğru doğru.
Nasıl olacak iş o zaman? Yani bunlar hiç bilmeyen bir adama göre bence oluşan riskler. Ama o stresin verdiği şey de aslında çok şey öğretebilir insana. O da var. Ya bu tamamen tercih meselesi. Bütçe açısından baktığında. Ama bana göre önce yurt içinde ben dropshipping'deki sorunları görürüm. E, yaşayabileceğim durumları analiz ederim.
Hı hı.
Ondan sonra yurt dışında zaten bunun devamını birkaç farklı tabii ki de şey yaşayacaksın. Bir İngilizce konuşacaksın. İkincisi gümrük problemleri yaşayacaksın vesaire.
Aynen.
Şimdi bunun ikinci şeyi şu oluyor genelde hep bahsettiğimiz Türkiye'deki ürünleri görme şansına sahipsin sen. Şimdi Tolga'nın sürekli söylediği bir şey var ya, dışarıdan ürün sipariş ediyoruz satmak için ama ya arkadaş özellikle Çin'den gelen ürünler çok berbat.
Hı hı.
Yani öyle bir süslüyorlar ki o resmi. Pazar yerinde veya sosyal medyada öyle bir süslüyorlar ki nasıl yapıyorlar onu da bilmiyorum. Adam böyle bakıyorsun yani dünyanın en iyi ürünü. Bir geliyor eline yani tamamen yedi emine kaldırılması gereken bir ürün. Kalitesi çok kötü. Plastiği çok kötü. Her şeyle satılamayacak bir ürün normal. Yani gittiğinde geri döneceğine eminsin. Bir de yurt dışına gönderiyorsun, kaç dolar kargo hizmeti vereceğim. Eğer kaliteli kargo hizmeti vereceğim diyorsan DHL'le FedEx'le çalışacaksın.
Tabii canım.
Ki kesinlikle kaliteden şaşmayın. Ama kaliteden şaşmayacağım diyorsanız da elinizdeki ürün kalitesiz olduğunda ürün geri dönecek, bunu da göze alın. O kargo bedelleri de sizin tarafınızdan karşılanmak zorunda.
Hı hı.
Yurt dışından ürün gelmesi de problem.
Ha, iyi bir ürün gelir amenna. Ama Türkiye'de en azından gidip adam Burdur'da mı, adam Muş'ta mı, adam İstanbul'da mı gidip kapısını çalıp merhabalar ben ürünü bir göreyim, alayım, deneyeceğim. Satın al gerekiyorsa bir tane. Kendini illa dropçu olduğunu belli etmene gerek yok.
Evet, aynen.
Al ürünü satın. Ondan sonra geç denemeni yap. Gerçekten kalitesi iyiyse müşterine gönderirsin. Ya da değilse elersin.
Hı hı.
Ama Türk şeyde yurt dışında var mı böyle bir şey? Sipariş etmen lazım.
Tabii.
Görmen lazım ürünü. Orada da şu denebilir. Ya aynı şey değil mi aslında? Yani sipariş etmenle gidip görmen arasında ne fark var? Şu fark var. Sen ürüne 10 dolar ödersin. Kargosuna da 10 dolar ödersin. 20 dolar. Gümrükte de birkaç vergi çıkar. Türkiye gümrüğüne girdiğinde de birkaç vergi çıkar. Sen yani toplamda 20 dolar şu an 600 lira para ödersin. 10 dolarlık adamların 10 lirasına 600 lira para ödersin.
Evet.
O 600 liralık bir deneyim olur. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Hı hı. Ya katılıyorum çünkü şimdi tecrübesiz bir adam için önce böyle daha basit bir yerde, daha basit demeyeyim de daha güvenilir bir limanda tecrübelenmek çok daha mantıklı olur yani. Ben katılıyorum sana.
Bak o riski biz alırız mesela şu an.
Zaten evet.
Yani o riski biz alabiliyoruz. Tamam mı? Yani senin yurt dışından ürün sipariş etmenle benim sipariş etmem çok farklı. Ben birçok farklı elemeden geçirip öyle sipariş ediyorum.
Hı hı.
Ya da onun öncesinde tedarikçiyle çok sıkı anlaşmalar yapıyorum. Yani çok sıkı pazarlık yapıyorum. Bunun için de bilmen gerekiyor. Şimdi sen iade garantisi sana sunmuyorlar, etmiyorlar vesaire. Bizde de olduğu oluyor ama biz o yolları tamamen nasıl zorlayacağımızı artık anladığımız için
Hı hı.
bunu zarar etsek bile zararın en minimumuna çekmeyi biliyoruz bir şekilde. Ama şimdi sen mesela sürekli 600 lira 600 lira zarar ederken biz belki de 150 lira zarar edeceğiz.
Aynen.
Bu da iş aslında bir risk. Ama ben bunu mesela yapabilirim. Yaptığımda da bana ayrıyetten bir tecrübe katar bu.
Hı hı.
Ama sıfırdan bilen adam için çok riskli bana göre ki Türkiye'de şimdi dropshipping yapacak olan adamlar yani öyle milyon milyon liran varsa senin zaten girmesen bu işe ne yapacaksın şeyde?
Tabii ki aynen.
Yani dropshipping'de ne yapacaksın? E-ticarette ne yapacaksın? Zaten git paranı koy faizi şu an 45 milyar para veriyor zaten. Yani daha farklı da değerlendirebilirsin. Yani dropshipping'le alakası olmaz büyük ihtimalle bu adamların. E tamam, demek ki yeterli bütçen yoksa, yani ortalama bir bütçen varsa bu kadar da paranı yakabilme lüksü garip. Bana garip geliyor ama tabii kişinin tercihi, kişi yapabilir.
Hı hı.
Apayrı bir durum. Onun harici şimdi ürünü aldın diyelim, ürün çok problemsiz geldi. Hiçbir sıkıntısı yok. Yurt dışından aldın diyelim vesaire. Abi sattığın kitleyi bilmiyorsun. Şimdi mesela biz hedef kitle videosu çektik ya.
Tabii.
Orada bile hedef kitle oluşturmada biz ne yaptık? Türk insanını bak o kadar kolay oluşturabilmemizin sebebi Türk insanı, o videoyu da şuraya bir yere koyalım. Türk insanının alışkanlıklarını bilmemizdi. Yani orada iki hedef kitle tipi vermiştik. Bir tanesi genç öğrenciydi, bir tanesi de hamile bir anne adayıydı. Şimdi ben hamile anne adayının Türkiye'de nasıl davrandığını anneme, ablama, çevreme sorarak çok rahat öğrenebiliyorum.
Hı hı.
Ama Portekiz'deki bir hamile adayının, Amerika'daki bir hamile adayının, Suudi Arabistan'daki bir hamile adayının nasıl bir satın alma alışkanlığı ya da o eğriyi nasıl oluşturduğunu biliyor muyuz?
<laughs> Tabii ki.
Hayır.
Yok işte bilemeyiz.
Şimdi ben burada biliyorum ki şu, orada çok güzel bir noktaya değinmiştik. Hamile anne adayı, Türk hamile anne adayı referanslara çok önem veriyor. Yani diğer hamile adaylarından gelecek olan referanslara çok büyük önemler veriyor. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Yani bu ne demek? Blogger annelerle işbirliği yapılabilir reklamlamada ve benzeri.
Hı.
Şimdi detayına girmeyeyim burada. Bunu dediğimiz anda bak biz annelere nasıl ulaşmamız gerektiğini biliyoruz. Ama Amerika'daki bir anne adayının referans isteyip istemediğini nereden biliyoruz? Suudi Arabistan'dakini nereden biliyoruz?
Tabii ki bilemeyiz.
Portekiz'dekini nereden biliyoruz? Bunu da anlamak da o kadar kolay değil. Yani yurt dışında akraban olabilir vesaire ama bunlar öyle yani o insana bürünmeden, o insanla birlikte yaşamadan bunu anlamam biraz zor. Ha, belli referanslar var tabii ki de alabiliriz ama zor.
Hı hı.
Ya tam hedef kitle tutturulmayabilir ama bu satış yapa yapa yurt dışına anlaşılabilir. Hedef kitle oluşturulabilir. Ama işte bu da ne demek biliyor musun? Satış yapa yapa bir süreç gerekiyor ya. O süreci de Türkiye'den kazandığın parayla yurt dışını beslemen lazım bir yerde.
Tabii.
Ki o satışların devamı gelebilsin. Para kazanmıyorsan bile o kargo parasını ödeyebil. O ürünün parasını ödeyebil. Bu anlama geliyor. Bundan bahsediyorum. Bu durumda kesinlikle.
Destekliyor yani aslında.
Şimdi mesela sen beni biliyorsun.
Hı hı.
Tanıyorsun. Ya da üniversite öğrencilerini tanıyorsun değil mi şu anda? Üniversite öğrencileri nasıl ürünler alması gerektiğini Türkiye'nin ekonomisine bakarak, Türkiye'nin satın alma genel olarak alışkanlıklarına bakarak, istatistiklere bakarak diyorsun ki ya abi diyorsun bizim okulda ya da işte bizim çevrede gençler buna önem verir.
Hı hı.
Amerika'daki bir gencin nereden biliyorsun neye önem verdiğini? Televizyondan izleyerek mi?
Aynen öyle.
Yok. Belki de orada yeni bir akım başladı, daha bizim haberimiz yok. Ya oradan başka konular, başka taraflarına geçelim. Şirket açma diyebiliriz. Yani burada düşündüğüme de bakma.
Abi belki aynen öyle. Şimdi sana şu
Düşündüğüme de bakma. Yanında notlarımı aldım ben zaten. Yani öyle düşünüyormuş gibi şey yapmıyorum.
sözünü
Sadece konuyu bağlayacağım. Yani
de, abi işte şöyle, ben de zaten buraya bağlamasam buraya bağlayacaktım. Çünkü insanlarda şöyle bir şey var. Hani konuşuyoruz ya, bir böyle argüman sunduklarında ben de diyorum ki abi peki yurt dışına şirketi nasıl açacaksın?
hı hı.
Şimdi burada çok esnek. Şahıs şirket açmak falan kolay ve esnek yani.
Ya şimdi şöyle, İngiltere'de şirket açabiliyorsun.
Değil mi?
Rahat bir şekilde.
Hı hı.
Belli bir ücreti de var tabii. Yani bunlar ama çok değişken yani 150 sterlinle 1500 sterline kadar gidebiliyor. Çok değişik. Buradaki ana problem şu. Sen Türkiye'de çok daha rahatsın. Bana göre. Çünkü Türkiye vatandaşısın. Şahıs şirketini açarsın, çok kolay oynamalarını yaparsın.
Evet.
İstediği zaman da kapatır gidersin. Ha, İngiltere'de de bunu yapabilirsin. Evet. Kapatır gidersin. Yıllık da vergini ödersin. Hiçbir problem olmaz. Ama buradan geldiğinde mesela diyelim Avrupa'ya satış yapacaksın. Şimdi bizim ileride bahsedeceğimiz bir Lucid mevzusu var mesela. Şimdi Avrupa Birliği'ne ürün girerken belli bir onay alman gerekiyor. Avrupa'da şirket açma zorunluluğu yaratan durumlar olabilir. Peki Avrupa'da şirket açtığında yani bu şeyler, sistem çok yavaş ilerliyor orada. Böyle evrak sistemleri çok yavaş ilerliyor.
Evet, aynen.
Ciddi anlamda böyle biz de denedik bunları, yaptık, ettik. Ya çıldırırsın. Bizim Türkiye'de böyle diyoruz ya biz ya çok sıra bekledim falan. Beklediğine dua et. Yani o sıra mıra değil normalde. Yani burada adam, daha geçen gün Twitter'da şey gördüm. Adam internet bankacılığına hatalı giriş yapmış. Almanya'da 3 hafta sonra adama hatalı giriş yaptın diye e-posta şey göndermişler. Mektup göndermişler.
Hı hı.
Ya bu cidden Almanya gibi bir ülkeye yakışmıyor. Yuh. <laughs> Şey. Ya ama bu cidden akıl alır gibi değil. Yani evrak süreçleri çok fazla. Bu da insanı gerebiliyor. Biz burada çok kolay halledebildiğimiz için. Ha, ben burada bir işe başlamak istiyorum. Motivasyonum da var. Tamam mı?
Hı hı.
Param da var, motivasyonum da var. Ürünümü buldum, tedarikçimi buldum vesaire böyle takılıyorum. Burada beni engelleyecek herhangi bir şey yok. Şahıs şirketini açtığım anda ben işime başlayabileceğim. Bu da maksimum bir hafta sürüyor zaten.
Aynen.
Gelip işte yoklama almaları. Ofis, ofis diye gösterdin işte şu masayı mesela ben çektim fotoğrafını. Şey çekti gerçi yoklamaya gelen memur. Tertemiz. Hiçbir şey yok. Direkt satışına başlayabiliyorsun. Vergini ödeyebiliyorsun. Bunun kolaylığı var bence. Ama tabii bu şahıs şirketiyle yurt dışına satış yapamazsın. Yurt dışına satış yaparken de İngiltere'ye yapacaksın. Orada da şöyle bir dipnot geçelim hemen. Arkadaşlar her İngiltere'de şirket açıyoruz diyene ya da Avrupa'da şirket açıyoruz diyene güvenmeyin. Bakın çok daha ucuzu var, çok daha şey var. Ben şunu bile biliyorum. Yani asıl şirket açana aracılık edip kendi aklınca müşteri bulup işlemleri sanki bu ortadaki kişi hallediyormuş gibi kendisini gösterip aslında buraya 100 dolara 100 sterline yaptırıyor ya da 100 euroya yaptırıyor.
Tabii.
Ama sana sunduğu fiyat 500 euro mesela.
Tabii.
Aradaki 400 euroyu alıyor. Asıl işi yapan adamlara 100 euro veriyor. Böyle değişik şeyler var. O yüzden iyi araştırın. Referanslı gidin. Mutlaka bu konularda referanslı gidin. Bilen çevrenizdeki abileriniz, ablalarınız, hatta YouTube'da vesaire çok var şeyleri. Herkese de güvenmeyin. Millet aldığı bilgiyi sadece şey diyor. Ha bak diyor bir bilgi var hemen diyor alıp diyor YouTube kanalında video çekeyim. Değil. Gerçekten bu işin detayını, hakkını veren adamları dinleyin. <clears throat> Şirketinizi öyle açın. Onun harici şeylerime bakıyorum. Tabii ki de bizim notlarıma bakarken orada direkt gördüm yani tedarikçi böyle şey diye.
Tedarikçiler çok farklı. Buradakiler biraz daha bizim tedarikçilerimiz aslında millet genelinde böyle. Yani biraz böyle o şark kurnazlığı var, böyle şey yapıyoruz biz. Bilmeyen adamı çok kolay kündeye getiririz yani.
Esnaflık diyorsun. Tabii tabii.
O yüzden bir o dezavantaj var. Yurt dışındaki adamlar bilmiyorum neden dolayı tam olarak ama çok rahat hareket edemiyorlar. Yani adam ayıplı mal gönderirse artık kendi ülkesinde kaynaklı şey mi var? Kanun maddesi mi var artık neyse. Çok mu zarar görüyor? Biz şikayet edince vesaire anlamadım ama adamlar çok dikkatli oluyorlar o konuda. İletişim de çok iyi. Yani iletişim bayağı iyi.
Hı hı.
Tabii yaşıyorsun yine problem. Yani bizim Türk ülkemizde bulunan tedarikçi problemleri, işte stok, iletişim, rekabet gibi muhabbetler yurt dışında da var. Bir de adam seninle rekabet çok rahat edebiliyor. Çünkü adamın 10 doları senin 300 lira.
Evet.
Hani adam 10 dolara senin ülkenden mal çeker, senin haberin olmaz. Gibi problemler var. En sonda not aldığım şekilde kargo. Yani gümrük problemleri. Gümrük problemlerinde şöyle bir sıkıntı var. Belli miktar üzerinde giriyor çıkıyor. O hangi ülkeye gönderdiğine göre bağlı değişebilir. Ülke gelişinde mesela ürün sipariş ettin.
Hı hı.
Sana gelecek, sen de göndereceksin müşterine ama ya da stokluyorsun diyelim bir yerde. O gelen ürün şey olabilir. Gümrükte takılabilir. Hiçbir sebep yokken de takılabilir. Şöyle şeyler de olabiliyor. Mesela sen diyelim takıldı ürünler. Orada unuttun onları bir süre. Ondan sonra bir telefon geliyor sana. Bize geldi. Bir telefon geliyor sana.
Abi aynen.
Diyor ki ya selamünaleyküm aleykümselam, işte kimle görüşüyorum, şununla görüşüyorum falan diyor. Tamam diyor, sen sanıyorsun ki gümrükten memurlar arıyor.
Aha.
Değil. Adam açık arttırmadan almış <laughs> şeyi, malları. Diyor ki ya abi diyor, ben diyor senin yerine diyor satın aldım. Yani sanki senin yerine derken şey yapıyor böyle sanki yani. Senin başkasına gitmesin mal diye hemen aldım sanki abimdir kardeşimdir yani. Aldım diyor, istersen diyor sana şu kadar fiyata satayım. Neredeyse benim yani yüklendiğim ücretin 3-4 katına satıyor.
Tabii canım.
Kardeşim ben zaten yine sipariş ederim ondan. Sonra da gelip gümrükten alırım malımı. Yani sana niye ihtiyacım olsun ki? Böyle hatta yani kadın eşyalarını alıyorlar. Ellerinde patlamasını yeğliyorum ben. Yani alsın o fiyata. Ne yapıyorsa yapsın. Şey değil, problem değil. Ama tabii zararımız oluyor mu?
Hı hı.
Yani oluyor işte yani.
Tabii ki oluyor ya.
Şey olmuyor. E bizim Meksikalı ile yaşadığımız, Meksikalı mı İspanyol mu artık yine hatırlamıyorum. Tolga sürekli düzeltiyordu beni. O adamla yaşadığımız problem de oydu mesela. Adam diyor yani kardeşim gümrükte takılıyor. O yüzden böyle belli miktarlarda bana şey yapın. Gönderim yapın.
Aynen.
Faturalandırın.
Ayrı paketle iniyordu galiba.
Evet. Yani 10 doların mı 15 doların 15 euronun mu ne üzerinde sıkıntı oluyor diyordu. Bana diyordu tek tek şey yapın bunları. Toplu şekilde göndermeyin. Gümrükte takılırsa tabii ki de adamın ne işine yarayacak? Yüksek de bir sipariş.
Tabii canım.
170 bin dolarlık bir sipariş bu sonuçta.
Böyle olunca gümrük biraz problem olabiliyor ama birkaç tane kişi var, arkadaş var. Gümrük problemlerini çok güzel şekilde açıklıyorlar. Hem de bedava. Bakın ücretli şekilde değil, bedava açıklıyorlar. Nasıl dikkat etmen gerekiyor, nelere dikkat etmen gerekiyor, kanun çerçevesinde neler yapman gerekiyor, bunları çok net şekilde açıklıyorlar. Onları dinleyin, onları takip edin bir yandan da.
Hı hı. Dediğin gibi yani Türk yurt içinde yaptığımız zaman bir tecrübe, bir okul gibi bir deneme tahtası.
Hı hı.
Orada tecrübe ediyoruz. Aslında yurt dışında yaşayabileceğin birçok sorunu burada ufak ufak deneyimlemiş oluyorsun.
Hı hı.
Daha sonra burada aldığın tecrübelerle yurt dışına çıkabilirsin. Daha faydalı olur, daha az zarar edersin diye hani bir öngörü olsun. Onun dışında zaten tabii garantisi yok.
Ha, onun garantisi yok ama daha az zarar edersin gibi bir zarar garanti yok.
Ha.
Yani belli olmaz.
Öngörü o yüzden. Aynen. Sonra demografik yapı bambaşka. Hani bizim buradaki zaten milleti tanıdığımız için çok daha kolay hedef kitle belirleyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama yurt dışındaki mevzular bambaşka bir boyut. Onun dışında işte zaten kargo ve tedarikçi muhabbetleri yine burada olduğundan daha masraflıya geliyor. En sonunda zaten şey gümrük muhabbeti.
Hı hı.
Gümrükte dediğin gibi ya böyle başımıza böyle sorunlar gelebiliyor yani anlattığın gibi.
Kesinlikle.
E, ya o şekilde abi. Ekleyeceğim bir şey var mı daha?
Ekleyeceğim bir şey var mı? Şimdi mesela ben ekleyeceğimi zaten ekledim 20 dakikadır da.
Aha.
Hani sence sonuç olarak arkadaşınla o kadar tartışmışsınız etmişsiniz, tamam dolar kazanma riski güzel falan. Ama denemeden de bilemezsin bunu, biliyor musun? Yani bir deneyip ya gerçekten evet biz bir Türkiye'de başlayıp şey yapalım muhabbeti belki denemeden tam olarak kafaya oturmayacak bir şey gibi geliyor.
Tabii tabii tabii. Ya doğru ama işte adam bence de ya bence yapması gereken özellikle bir öğrencinin bir Türkiye'de ufaktan başlaması oluyor düşük hacimli.
Hı hı.
Yani bir belki 2 ay, 3 ay kendine bir süre versin. Ondan sonra açılabilir bence yani benim düşüncem. Ben olsam öyle yapardım yani öyle söyleyeyim.
Mantıklı. Ben de ben de öyle düşünüyorum. Ben ilk başta bu düşünceye sahip değildim. Yani biz TR'de başlayıp sonra yurt dışına doğru çekildiğimiz için e, ama biz TR'yi hiçbir zaman bırakmadık. TR'de çok iyi kazandırıyor yani bu arada şey yapmayın. Hani sırf TR'de çalışıp aylık deli gibi cirolar yapanlar var.
Peki abi tabii tabii. Şimdi peki şöyle hani çok kısa şunu sorayım.
Hı.
TR'de başlayacaksa nerede başlasın?
Şeyde sosyal medyada ve kendi e-ticaret sitesinde başlasın.
Hı hı.
Pazar yeri ayrı.
Değil mi?
Bak onu geçenki videoda konuşmuştuk. Pazar yerinin detaylarını öğrenin arkadaşlar. Pazar yerine girmeyin hemen.
Evet.
Yoksa uğraşırsın, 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 mağaza puanı düşer, kaldıramazsın. Sosyal medyada ve şeyde bir başla. Önce bir müşteriyi gör. Ya ilk defa bir satıcı rolüne gir. Kendinle bir yüzleş. Sen de o müşterisin ya, o alan kişilerin ne kadar bazen çirkef olabileceğini bir gör.
Aynen.
Durumları bir sezimle. E, stoğun yoksa en azından bunu şey yapma şansın olsun. Tolere etme şansın olsun. Yoksa pazar yerinde başlama. Ondan sonra bir tık sonra hemen pazar yerine bence dahil olabilirler. Gayet mantıklı.
Bence de mantıklı.
Ama araştırarak gidin.
Aynen.
Tabii ki. Emin adımlar.
Hı hı, emin adımlar.
O zaman abi ağzına sağlık. Yavaştan bitirelim videoyu.
Senin de canım.
Bugün konuştuğumuz konular yurt dışı ve yurt dışının avantajları ve farklarıydı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğenmeyi ve eğer varsa yorum, fikirleriniz varsa yorum yapmayı unutmayın lütfen. O zaman abi görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar görüşürüz. Esen kalın.